Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, yeni sezon geldi. Bakalım buradan kademe ödüllerini toplayalım. Royal Pass'ı açacağız. Yeni sezon ve Royal Pass geldi. Burada görmüş olduğunuz gibi kademe ödülleri veriyor. Tabii ben şu anda platin olduğum için buradan e, gümüş parçacık falan toplayabilirsiniz. Ben videodan önce topladım. Sizlere göstermek amacıyla buradakileri tek tek uğraşmadım yani toplamakla. Çünkü bayağı uğraşılıyor burayı toplarken. Yani on defa şu yüzlük parçacıktan aldım. Şimdi arkadaşlar bahsetmek istediğim bir şey daha var. Hazineler kısmında burada gümüş parçacığa premium sandık kuponu, klasik sandık kupon parçacığı alabiliyorsunuz. Ve bir de boya almak isterseniz de burada bin gümüş parçacığa on tane boya alabilirsiniz. Ben beş tane alacağım ya. beş yüze. Şimdi arkadaşlar benim Royal Pass kartım var biliyorsunuz. Ön sipariş videosu hazırlamıştım dün. Ön siparişten aldım. Bir dakika, takım davetini kullanacağım hemen. Katıl diyorum hemen. Buradan açıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi birden yüze var. Birden elliye şu şekilde kullanabiliyorsunuz. üç yüz altmış U C. Birden yüze kullanmak isterseniz de şu şekilde. Ben açtım Royal Pass'ımı. Evet. Elite Royal Pass ve alt seviyeyle başladım direkt. Kabus Doktor seti varmış. Kabus Doktor Groza silahı var. Yükseltilebilir olarak Thompson var sanırsam. Oo abi şu Mesut Komiser silahının güzelliğine bak ya. Desert Eagle silahı da güzel. Yani ben Mesut Komiser tabancasıyla efsane vuruşlar yapmıştım ya. Benim videolarım var. Bilen, bilen izleyenler bilir. Göklerin muhafızı setini verdi. Bakalım şöyle ödüllere. Şöyle bir kıyafet verdi de. İşte U C ödülleri falan var arkadaşlar. Seviye atlayınca. Ya zaten birden elliye Royal Pass açtığınız zaman bu seviyede üç yüz altmış U C veriyor. elliden yüze de açarsanız eğer ki U C'leri harcamazsanız Bulut Avlu kuponu veriyor. Bu yeni gelecek etkinlik sanırsam. Onun şeyi. Emojiye bakalım. Kabus Doktor emojisi. Groza desenine bakalım. Güzel. Yani yükseltilebilir silah güzelliğinde ama yükseltilebilir değil tabii ki. Yarım materyal parçacıkları. Kıyafete bakayım. İdare eder ya. Kıyafet idare eder. ellinci seviyede yükseltilebilir Thompson veriyor. Bu herhalde yine üç seviye dört seviye yapabileceğimiz bir seviyede olur. Şu Mesut Komiser tabancasının güzelliğine bakın ya. Evet şimdi altmışıncı seviyede böyle bir duvar kağıdı veriyor. Bu ne? Bunu hala çözemedim ya. yetmiş üçte U C, yetmiş beşte Destan Amblem parçacığı güzel. Popülerlikler falan.
Bak bu emoji güzel. Böyle <laughs> eliyle tutuyor, morlu morlu, morlu renkler saçıyor arkadaşlar. seksen beşe geldik. Ne var? Bunlar var. M on altı A dört deseni var. Güzel. Evet, yüzüncü seviyede bu seti veriyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bayan seti ya bu. Benim Carlo'ya yakışmaz. Evet, burada görevlere bakalım. Zorlu bir görevler var mı? Bunları alalım. Üst üste Royal Pass açtığımız zaman yapıyor galiba. Görevlerde e, sis bombası öğesini al. Tamam, bunlar kolay ya. M yirmi dört ile dört düşman ölür. Bunlar kolay. Görevleri biraz daha kolaylaştırmışlar. Birinci haftaya bakalım. beş eve gir veya ziyaret et. Bu ev şeyini hala çözemedim ya ben. Nedense. Hiç bakmadım bile girip de. Royal Pass seçim sandığına bakalım. Burada neler var? Sezon beş saçı var yine. Sezon dört saçı var. Almak isteyen arkadaşlar alabilir buradan. yüzüncü rütbeye geldiğimiz zaman iki yüz kırk R P puanına iki tane yarım materyal parçacığı alabiliyoruz. Yarım materyal parçacığı. Escort uçak var. Bu ne? Evet, bu Win dansı arkadaşlar. Bu yükseltilebilir mi? Aa, bu da öldürme mesajlı bomba. Tamam, güzel. Yine öldürme mesajlı bomba gelmiş. Royal Pass seçim sandığı. Yani idare eder. Bir tık daha iyi olabilir de ama en sevdiğim şey şuradaki garanti ödül arkadaşlar. Bakın on beş tane açtığınız zaman R P seçim sandığında Destansı amblem parçacığı yirmi beş tane açtığınız zaman da yarım materyal parçacığı garanti veriyor. Takıma bakalım. Aa, burada takım. Aynen, aktivite paketine gerek yok zaten, U C'miz yok. Toplayalım buradan. İstek dedik. Aynen katıldım. Hepsini alalım bunları. Tek tek mi uğraşacağım şimdi almakla ya? Aynen tek tek uğraşacağım maalesef. <laughs> Haydi. üç tane boya. Güzel. Evet arkadaşlar, şimdi tek tük sandık açılımlarına geçelim. Burada özel sandık bassam ki. Hadi bir basalım. Ne verdi? Siber kabile mini on dört. Şu klasik sandığı açayım bakayım ne verecek. Bir şey vermedi. Sandığı geç. Malzeme sandığına bakalım diyeceğim. Burayı biriktirsek de olurdu da neyse.
Evet, şimdi şuralara bakalım. Evet, iki tane kristal parçacığı verdi. Kırmızı kristal. Aa, gizemli çırak seti. on U C'ye tek attım lan. Vay be. Ulan var ya, Royal Pass açayım dedim. Şöyle paylaşalım arkadaşlar. seksen sekizinci destansı bölge olmuş ama benim başarımlar da elli beş sanırsam elli beşti destansı par sayım. Ve paylaşmış olduk bu şekilde arkadaşlar. Şu araba da deneyim. Animasyonu geç yaptım. Popülerlik verdi. Tamam. Güzel. Yıl dönümü sandığına basayım. Lan bir de burada maskara <laughs> verse var ya, ne güzel olurdu. Glazing Triple'a deneyelim. Burada şansımız dolmak üzere zaten. Haydi bakalım. Parçacık mı verdi? Tamam arkadaşlar, biz on U C'ye şu destansıya tek attık ya. Daha ne isteyelim yani. Değil mi? E, şurada ne var? Bu Bentley araçlar ya. Burada kuponla ancak oynanabilir de hiç gerek yok ya. U C'yi boşuna harcamayacağım arkadaşlar. Şu malzeme sandığında dur, şu klasiği açalım. Popülerlikler de birikmiş. Arkadaşlar bu arada popülerlikleri biriktirin. Popülerlik savaşı başlıyor. E, şunları birleştireyim ya. Aynen, kaç materyal oldu? on bir materyalim oldu arkadaşlar. on bir materyal. U M P'yi falan yükseltirim ya bu materyallerle. Veya yeni bir silah çıkartırsam onları yükseltirim. Garantiyi doldurduk değil mi? Evet, bir şey vermez zaten bu sandıkta. Malzeme sandığından umut yok. Evet, şunları da parçalayalım arkadaşlar. Videomuzu da bitirelim. Evet, şu hayalet setini aldık. Evet arkadaşlar, bir P U B G Mobile videosunun daha sonuna geldik. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni Royale Pass nasıl olmuş yorumlar kısmında buluşalım. Bir sonraki P U B G Mobile videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ulan R P puanlarını harcamayı unuttum. Neyse arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.